Ya sen kimin tarafındasın pilot ya? Kimin tarafındasın?
Şş, tabii ki senin tarafındayım. Ama öyle sokak ortasında silah çekmekle olmaz bu işler. Her şeyin bir raconu var.
Ya ne raconu ya, ne raconu? Hay bekleyelim dedin. Diktin bizi buraya. Geldiler işte.
Patron.
Ne oldu?
Hüdaverdi toz oldu. Bulamadık.
Pilot. Hı. Geç kaldık, gidelim.
Ha. Gidelim. Uygar. Biz Vedat'la bir mezarlığa gideceğiz. Erniko'nun ölüm yıl dönümü bugün. Rahmetlinin ruhu bizi bekler. Eğer sen bu Ali Hoca'nın yerini öğrenirsen bize haber et. Hep beraber çökeriz.
Tamam.
Sen burada kal. Hadi eyvallah.
Ya nerede bu şişman ya? Nerede bu şişman?
Patron.
Ne?
Baksana.
Siz hiç üzülmeyin. Ben tamir edeceğim uçurtmayı. Eskisi gibi olacak.
Ne duruyoruz patron?
Şşş. Ürkütmeyelim. Yürü.
Heh. Şimdi siz bunu tutun. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Yürü.
Çivi, çekiç.
Sizce uçurtmamız nasıl olacak?
Çocuklar siz şöyle ileride oynayın bakalım.
Bence çok güzel olacak.
Biz Hüdaverdi abinizle bir şey konuşacağız.
Ama Hüdaverdi abi uçurtmamızı tamir edecekti.
Başlatmayın uçurtmanıza. Hadi.
Kal orada.
Ama sen niye sürekli benim karşıma çıkıyorsun? Ben seni unutmaya çalışıyorum, sen sürekli kendini hatırlatıyorsun.
Bu silah bana dışarıda doğrulttuğun silah mı? Sanki farklı gibi. Kapalı ortamda ışıkla ilgili herhalde. Bakayım bir. Evet, sanki rengi değişmiş. Silah mı değiştirdin yoksa?
Patron, silahtan anlayacak kapasite yok bunda. Bunun kafasını en iyisi suya sokalım. Şöyle bir nefesi kesilsin. Belki durumun ciddiyetini anlar.
Bağlayın şunu. Alın şöyle.
Ne yapacağız şimdi?
Uçurtmamızı kim tamir edecek?
Hüdaverdi abi de yok.
Şş, neden ağlıyorsunuz siz çocuklar? Ne oldu?
Uçurtmamızı tamir edecekti Hüdaverdi abi ama bir adam bizi kovdu. Hüdaverdi abiyle bir şey konuşacakmış.
Kim? Kim? Nerede?
Ali Hoca'nın evinde.
Ali Hoca'nın evinde mi? Tamam çocuklar, siz üzülmeyin.
Ali nerede? Söyle lan. Konuş! Yoksa öldürürüm seni. Konuş lan! Söyle! Ali nerede? Bak konuşmazsan bu evden ölün çıkar.
Ölüm mü çıkar? Ölüm çıkamaz ki. Ruh bedenden ayrılınca ceset hareket edemez demişti Ali Hoca. Bir keresinde bir Meftah'ı defne gitmiştik.
Konuşacak galiba. Demiştim suya dayanamaz diye.
Çıkart.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Neredeyse boğuyordunuz beni.
Sok. Çıkart. Konuş lan. Ali nerede?
Oh.
Tuzluymuş bu su ya.
Sok lan. Sok! Çıkart. Konuş. Konuş yoksa öldürürüm seni. Ali nerede?
Çok su yuttum ya. Geçen sene denize gitmiştim. Orada da böyle su yutmuştum. Ama oradaki su daha tuzluydu. Buradaki çok tuzlu değil. Gözlerimi yakmıyor.
Sen öldürecek misin kendini? Konuş. Konuş yoksa öldürürüm. Konuş lan konuş!
Sen de dengesiz bir adamsın ya. Konuş diyorsun. Konuşuyorum. Konuşunca da sinirleniyorsun. Konuşmayacağım bundan sonra seninle. Küstüm.
Ulan konuş, geberttirecek misin kendini? Konuş lan! Konuş! Ali nerede? Konuş yoksa öldürürüm seni. Ali nerede? Nereye bakıyorsun? Konuşsana, Ali nerede?
Ölecek adam patron.
Gebersin!
Hüdaverdi'ye seni soruyorlardı. Eğer söylemezse onu öldüreceklerini söylediler. Ben çok korktum. Polise mi gideyim, ne yapsam bilemedim. O yüzden kalktım sana geldim.
İyi yaptın.
Kimdi o giden?
Ali. O kızla birlikte gitti. Tuğrul Baba. Kim bu kız? Ali'nin iyi arkadaşı galiba.
Öyle olsa bilirdim kızım. Ali benden bir şey saklamaz.
Hiç bahsetmedim yani sana bu kızdan.
Yok kızım, bahsetmedi.
Hiç mi?
Hiç.
Patron tamam patron.
Konuş yok! Konuş!
Patron adam ölecek patron tamam.
Konuş!
Ölmüş galiba. Artık konuşamaz.
Bırakın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.